T V altı ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Din-Bir-Sen Genel Merkezi'nde Diyanet personelinin sorunlarını tartışmak üzere Genel Başkanımız Yusuf Özdemir ile birlikteyiz. Başkanım, bizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Biz de teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. E, ayaklarınıza sağlık. Yusuf Özdemir, e, Çalışan Sen Konfederasyonu ve Din-Bir-Sen e, Genel Başkanlığı yürütmekteyim. iki bin on beş yılından bugüne teşkilatlarımızın teveccühüyle, vermiş olduğu yetkiyle e, hizmet etmeye çalışıyoruz. Elbette ki Türkiye şartlarında sendikaların sivilleşmesi, sivil toplum örgütü anlayışları içerisinde devam etmeleri, meslek alanları içerisinde de e, sendikal anlayışların kendi kurumunun büyütmek, geliştirmek, kurum aidatını daha geliştirmek, meslektaşlarımızın özlük hakları ve sosyal alanlarını iyileştirme noktasında mücadele etme alanıdır sendikal alan. Bu alanda ideolojilerin, siyasetin, efendim işte farklı düşüncelerin üstünde kendi bünyesinde kanuni dayanakla işini yapmasını noktasında mücadele ediyoruz. Bu noktada teşkilatlarımızın önünde olmanın gururuyla, onların hizmet etme gururuyla devam ediyoruz.
Peki başkanım, ben hemen ilk sorumu yönelteyim size. Malum gündemde devlet memurlarının bir promosyon e, konusu dolanıyor. Diyanet personelinin promosyonla alakalı beklentileri nedir?
Şimdi şöyle, para konusu tabii Türkiye'de şunu ifade etmek istiyorum. Kapitalist sistemin e, öngördüğü küresel sermayenin belli noktalarda oluşturmuş olduğu bir para gücü var. Bu para gücü içerisinde Türkiye'de e, biz daha şunu anlayamadık. Biz vesayet zincirlerini ekonomik anlamda, küresel anlamda tam kıramadık. Bu noktada vermiş olduğumuz tabii mücadelede arkadaşlarımız, kamu çalışanları, Türkiye'deki dört buçuk milyon kamu çalışanlarının içerisinde yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira gibi promosyon e, hediye, artık bunun kullanım ücreti neyse bankalar verdiler. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığımız şöyle bir karar aldı. Katılım bankalarıyla çalışma kararı aldı. Genelge yayınladı. Bütün il ve ilçe müftülüklerine bu genelge yayınlandı. Biz şunu ifade ettik. Dedik ki acele etmeyelim çünkü katılım bankaları Türkiye'nin birçok ilçesinde ve ilinde mevcut değil. Altyapısı oluşmamış. Bu noktada bunlar konuşulurken tabii ki e, genelge yayınlandı, işlemler başladı.
Bize tevdi edilen o günkü rakam çok komik bir rakamdı. iki bin sekiz yüz küsür lira, doksan lira falan. Şimdi altı bin iki yüz lira falan çıkartıldı ama kamuda diğer çalışanlar arasında büyük bir uçurum meydana geldi. Tamam, ne kadar? İşte otuz bin lirayla altı bin lira arasında ne kadar, kırk bin lira arasında ne kadar bir uçurum var? Malumunuzdur. Bu konu şöyle bir tartışmaya açıldı. Faizden kurtulmak, işte e, Diyanet çalışanlarının faizle iştigal etmesi noktasında e, bundan kurtulması için katılım bankalarıyla iletişim kurması istendi. Bu düşünce oluştu. Biz de şunu ifade ediyoruz. Madem bu faiz, e, bunun bir lirası da faiz, otuz lirası da faiz. Madem hiç almayalım. E, diyelim ki örnek olsun Türkiye'ye. Diyelim Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde çalışan din hizmetleri noktasında bütün kardeşlerimiz e, Diyanet İşleri Başkanlığımız şunu diyebilirdi. Bu yanlış, haram bir para. Diyanet'in şey, bankanın kullanımından elde ettiği kardan dağıtılan bir para. E, bu yasaktır, haramdır. Bunu almayalım. Hiç almasaydık. altı bin lira alıyorsak kırk bin lira alalım. Biz bunu ifade ediyoruz. Yani bu yanlış, tamam, ama yanlış altı bin lirayla nasıl bir şekil alıyor? kırk bin lira arasındaki uçurumda nasıl bir şekil alıyor? Bunu ifade ettik. Teşkilatlarımızdan bize bu konuda çok büyük şikayetler geliyor. Yani şunu ifade edebilirim ki yüzde doksanı bu konudan rahatsız. Biz de sendika olarak teşkilatlarımıza cevap vermek ve onların yanında olmak zorundayız. Bu noktada ikilem içerisinde kaldık. Biz tabii Anayasa Mahkemesi'ne konuyu taşıdık. Yürütmeyi durdurma verdi mahkeme. Diyanet İşleri Başkanlığımız Danıştay'da kararı bozdu, haklı buldu. Biz de Anayasa Mahkemesi'ne konuyu götürdük. Bakalım orası ne karar verecek? Muammalı bir konu ama teşkilatlarımız bu konuda rahatsız. Biz de yanındayız. Mücadelemizi sonuna kadar yürüteceğiz.
Peki başkanım, uzun zamandır gündemde olan ve çözüm bekleyen bir başka sorun da Fahri Kur'an kursu öğreticilerin sorunları. Bununla ilgili çözüm önerileriniz var mıdır ya da bir beklentiniz var mıdır? Bunlar nelerdir?
E şöyle, şimdi yüz otuz bin kadroyuz Türkiye'de. Diyanet İşleri Başkanlığı yüz kırk bin lira dayandı. Fahri öğreticilik, Kur'an kursu öğreticiliği baştan bir yanlış zaten bana göre. Neden? Kur'an-ı Kerim öğreten, din hizmetleri yürüten kişinin ekonomik, sosyal alanı çok iyi olması lazım. Kafası ekonomide, sosyal hayat içerisindeki kendini idame ettirme noktasındaki eksikleri giderme noktasında olmamalı.
Şimdi burada bir kadro açığını, yani hizmet alanındaki açığı giderebilmek için arkasından bir mağduriyet oluşturduk biz. Ne yaptık? Fahri olarak kardeşlerimizi D H P T sınavına, belli bir sınava tabi tutarak yeterli gördük, aldık. Ne yaptık? Yarım sigorta ödedik. Yarım maaş verdik. Burada büyük bir haksızlık meydana geldi. Bu kardeşlerimiz yine de mücadele ettiler. Din hizmetlerini aynı Kur'an kursu, kadrolu Kur'an kursu hocalarla birlikte ne yaptılar? Aynı şekilde görevlerini yerine getirdiler. Burası işte efendim mezradır, burası alanı çok kötüdür demediler, hizmet ettiler. Şimdi diyoruz ki bugün bizim E Y T ve üç bin altı yüz ile birlikte Ocak ayından sonra büyük bir açık meydana gelecek. Hı hı. Yani belki otuz bin kişi, Diyanet İşleri Başkanlığı tahmini söylüyorum. Bugün on beş yirmi bin civarında açığımız var zaten. Üzerine bir on beş yirmi bin daha eklendiği zaman yüzde yani kırk bin civarlarında bir açığı biz nasıl kapatacağız? Çünkü E Y T ve üç bin altı yüz e, bu noktada büyük bir emekli olacak kardeşlerimiz var. Bu noktada şunu ifade ediyoruz. Deneyimli personel. İşte S G K'da geçmişi olan, belli bir yıl, yıl şartına elde etmiş kardeşlerimizi bir defaya mahsus hem kadro açığını gidermek, deneyimli personel statüsünde almak. Ha bu yeterli midir? Hayır, yeterli olmayacaktır. Bunların sayısı zaten bunu tamamlamıyor. Şunu şöyle bir şikayetler de alıyoruz. Geriden gelen İlahiyat Fakültesi mezunu kardeşlerimiz, D H P T'ye girecek ve sınava hazırlanan kardeşlerimiz eleştiriyor. Biz ne, biz sizler de alınacaksınız. Çünkü bu açık kapanmayacak. Hı hı. Bu kardeşlerimizden mağduriyeti giderilsin. Bundan sonra da fahri öğretici alınmasın. Kadro ihtiyacı varsa kadrolu alınsın, yoksa alınmasın. İkinci bir konu da bu noktada biz şunu ifade ediyoruz. Bu mağduriyet giderilsin. Bu kardeşlerimize yapılmış olan haksızlıkları da, da karşılığı ödenmiş olur onlara. Bunu da ifade ediyoruz. İkincisi vekiller var. Mesela onlar da belli bir yer şartında vekillik yapmış kardeşlerimize de e, onlara da imamlık kadrosu verilme noktasında devlet büyüklerimizden bu konuda istirham ediyoruz. Onlar da belli bir beş yıl, on yıl vekillik yapan, belli deneyim statüye alınmış veya sınav açılıyorsa da onlara burada öncelik tanınması gerekiyor sınavda. Direkt çağrılması gerekiyor. Gerekir diye düşünüyoruz. Bu noktada kardeşlerimizin yanındayız. Bu noktada seçim öncesinde bütün devlet büyüklerimize, bu kardeşlerimize de el uzatılmasını talep ediyoruz.
Peki başkanım, son olarak bir de e, cami giderleriyle alakalı bir sorun var. Bu sorunla alakalı neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, Türkiye'de doksan bin civarında camimiz var, ibadethanemiz var. Türkiye'nin her bir alanında bu camilerimizin inşaatı halkımızın kendi gücü ve iradesiyle, yardımlarıyla meydana geldi.
Bu camilerimizin müştemilatlarının bir inşaatını, cami lojmanlarının birçoğunu cemaatler karşıladı. Cami cemaatleri karşıladı. Akabinde teknoloji geliştikçe sıkıntılar meydana gelmeye başladı. Nedir o? İşte biri elektrik, aydınlatma. Tamam dedi ki devletimiz aydınlatmanın belli kilovatına karşı kadar biz karşılayalım. Aşanları da cami cemaati karşılasın. O tamam, o zaten genelde aşılmıyor. Geldik ısınmaya. Şimdi camide ısınma noktasında birçok yerlerde doğalgazın olmadığı yerlerde soba şeklinde arkadaşlarımız odun tedariki ve kömür tedarikiyle bunu yerine getirmeye çalışıyor. En büyük kısmı da elektrik tüketimiyle farklı bir ısınma metoduyla camileri ısıtmaya çalışıyor. Burada imam ve müezzin kardeşlerimiz çok büyük zorluklar yaşıyor. Ne zorluklar yaşıyor? Kur'an kursları da aynı. Yani onların müştemilatında da kendi bünyesinde oluşturduğu ekonomiyle vakfın bünyesinden karşılanma düzeyinde toplanan paralarla yapılıyor. Burada mesken olarak mesken olarak elektrik giderindeki sayaç bedeli mesken olarak alınırken ısınmada doğalgaz olan yerlerdeki cami ısınma giderleri ticarethane olarak abone yapılmış. Biz diyoruz ki bunlar da meskene dönüştürülsün ve en azından faturaları da azamiye indirilmiş olsun. Çünkü ticarethane olarak geçen meskenlerde meskenle ticarethane arasındaki fiyat farkı uçurumu var. Bu giderilsin diyoruz. Daha da ötesi devletimiz cami giderlerinin devlet tarafından, yani ısınma giderlerinin devlet tarafından karşılanmasını talep ediyoruz. Nasıl ki bugün efendim işte Kültür Bakanlığı'na bağlandı. Bir cemaatin, işte bir düşüncenin, bir tasavvufi anlayışın nedir? E, Alevi işte cemevlerinin diyelim, orası bir tasavvufi e, kültür içerisinde bir yaşam biçimi.
Bir düzenleme yapıldı.
Bir düzenleme yapıldı. Bizde de elbette doksan bin cami var. Kolay değil ama belli bir külfet teşkil ediyor. Cemaat zaten fedakarlık gösterirken bir de ticarethane ve mesken arasında böyle hassas noktaları çözemiyoruz. Buradan Enerji Bakanlığı'ndaki yetkililere sesleniyorum. Bu konuyu düzenlesinler. Meskene dönüştürsünler. En azından fatura azamiye insin ki burada cemaat ve imam kardeşlerimiz, müezzin kardeşlerimiz mağdur olmasınlar.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da alalım.
Ee, öncelikle şunu ifade edeyim. DinBirSen ailesi olarak yüz otuz bin kadronun önünde hizmet etmeye çalışıyoruz. Elbette ki bugünlerde seçim öncesinde Türkiye'nin değişik yerlerinde değişik haberler alıyoruz. İşte efendim istismarlar ve siyasi noktadaki imam kardeşlerimize karşı yapılan saldırılar vesaire. Bunların ötesinde şunu ifade etmek istiyorum. Biraz önce başında da ifade ettim.
Sendikaların sivilleşmesi gerektiği yönünde mücadelemiz var. Benim düşüncem bu. Ben bir dava adayım. Milli Görüş Teşkilatlarında yetişmişim. Bu davamın sonuna kadar yanındayım, arkasındayım. Yani mesele bu değil. At iziyle it izini birbirine karıştırmamak lazım. Ülkede sivil toplum örgütlerinin, sendikaların bağımsız olması gerekir. Hiçbir siyasete, hiçbir ideolojiye, hiçbir yere bağlı olmaması gerekir. Kendi işini yapması gerekir. Ama bu devletin de işine gelir. Devleti de büyütür. Siyasi anlayışlara da yardımcı olur. Çünkü öz eleştiri çok önemlidir. Şimdi öz eleştiri yapabilmeniz için bağımsız olmanız gerekiyor. Bağımsız olmayan e, S T K'lar, sivil toplum örgütleri öz eleştiri yapamıyor. Öz eleştiri yapamadığı için de siyaset önünü göremiyor. Yanındakiler zaten her şeyi açığa vurmuyor. Vursa kendi açığını meydana getirmek zorunda. Bugün bizim toplumda sivil toplum örgütlerinin sivilleşmesi noktasında mücadele ediyoruz. Bu noktada da desteklerini bütün camiamızdan bekliyoruz. Verin yetkiyi, görün etkiyi diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz teşkilatlarımızı. Sizlere de teşekkür ediyoruz.